Merhabalar, ben Onur Baş. İstanbul Gelişim Üniversitesi Uygulamalı Bilimler Fakültesi Yönetim Bilişim Sistemleri 3. sınıf öğrencisiyim. Tam burslu olarak okumaktayım. Ayrıca okulumuzun ücretsiz olarak sunduğu çift anadal programı kapsamında Havacılık Yönetimi bölümünde çift anadal yapıyorum. Bunun dışında Lider Öğrenci Sertifika Programı'nda liderlik üzerine eğitim alıyorum. 2015 yılında Anadolu Ticaret Meslek Lisesi Veri Tabanı Programcılığından mezun oldum. Programcılık macerama C#'ta Merhaba Dünya kod satırıyla başlamış bulunmaktayım. Dünyanın bir tuşla değişebileceğine inandığım günden bugüne hayatımızın temeline oturan bilgi çağına anlamanın ve kullanmanın temel ihtiyaç olması ve buradan mezun olurken de bilgi ve teknolojilerinin temel bir yönetici vasfı olması gerçeği sebebiyle bu bölümü tercih ettim. Bölümümüzde verilen eğitim, veri bilimi yetkinliği, yönetim ve bilişim sistemlerinin tasarlanması, yönetilmesi, sistem analizi ve algoritmalar, veri tabanı ve veri uygulamaları, mikro ve makro ekonomi, veri ve metin madenciliği, e-işletme ve ticaret, veri analizi, bulut bilişim sistemleri kazanımlarını kapsamaktadır. Bölümümüzde 3. sınıf zorunlu yaz stajı mevcut olup ben de stajımı CCTV operatörü olarak özel bir şirkette gerçekleştirdim. Kodlama, veri madenciliği, dijitalleşme, yeni medya, yapay zeka, büyük veri gibi alanlara ilgi duyuyorsanız ve yöneticilik yetkinlikleri kazanmak istiyorsanız Yönetim Bilişim Sistemleri bölümü sizler için doğru tercih olacak. Sizleri de İstanbul Gelişim Üniversitesi ailesine bekliyoruz. Gelişime açık olun.